Yo. Gitgide trajedi olmuş
Rotası bu koskoca bir şehir dolmuş, kotası solmuş, renkler içinde çiçekler, bir günde olsa mutlu kelebekler. Yüce Rabbim ne güzel de yaratmış, bütün acısını kozasında bırakmış. Küçükken hepsini kıskanırdım, ne değişti söyleyeyim hiçbir şey.
Korkularını ufak ufak atıyorsun, umutlarınla tek başına kalınca herkesi yavaş yavaş tanıyorsun. Pastadaki mum sayısı çoğalınca sözler hep aynı, yüzler değişiyor. Yarını düşün, ben o yoldan çıktım. İnsan neden hep aynı şeyi deniyor? Konuşma sus, bu oyundan bıktım.
Şimdi
Bak, biri kollarımda uyuyup
gitmem diyordu gitti.
Biri can verip de ölsem bitmez diyordu Yüreğim ses etmez inanır,
bitti. sözler şerefsiz oldu.
Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti.
de aşkım. Anasını siktim.
Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti.
Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu.
Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de iyidir İnadı bırak sonucunu bilmelisin.
Orospu karıcı. Kısa cümlemin nefesleri dardır, kalbimi kırma zoru denemelisin.
Her kilidin bir anahtarı vardır. Yorgun yorgun daha yolun yarısı, geride kalan birkaç duvar yazısı. Umutsuz olmaz unutsa hayatta, her şeye rağmen emocan ayakta. Boş vermek gerekiyor da bazen gereksizce. Discord gündemindeyim, yıllar geçsin içimdeki mahzen. Ölüme çeken acılarım demindeyim. Sözler ekledim, mor bekledim çok, kimse gelmedi ve ben hep oradaydım.
Sensiz tek bir hayalim yok emocan diyenlerin saydım.
hayali hiç olmadı
Bak, biri kollarımda uyuyup vermem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti.
Yüreğim ses etmez inanır, sözler
kahve oldu.